Evet bebeğim, çok güzel bir soru. Böyle bir soruda uygulayacak olduğumuz bir tane kuralımız var. O kuralı hatırlatayım isterseniz. Oran orantıdan biliyorsunuzdur belki. Sana şöyle bir orantı verilseydi. X bölü Y eşittir A bölü B eşittir C bölü D. Böyle bir orantı verilseydi. Orantının bir de nesi vardır? Orantı sabiti vardır değil mi? K gibi. Tamam. Bana kural şunu söylüyor. Diyor ki kural. Yukarıdaki arkadaşların toplamının aşağıdaki arkadaşların toplamına oranı yine orantı sabiti K'ya eşittir diyor. Kural bunu söylüyor. Eğer sen bu kuralı bilirsen bu soruyu çok rahat çözebilirsin. Bir kez ben bu kuralı hatırlattıktan sonra buraya sileyim bir. Daha sonrasında soruya geçelim. Bana ABC'nin toplamı sorulmuş. Ben kolaylık olması açısından ABC'ye X demek istiyorum. İtirazınız yoktur bence. Bak dikkat et, şimdi kural ne diyordu? Yukarıdaki arkadaşların toplamının aşağıdaki arkadaşların toplamına oranı yine orantı sabitini verecek. Ha bu arada soruda orantı sabitimiz nerede? Burada. Orantı sabiti adı üstünde sabit bir sayı. 1 bölü 3 burada orantı sabitidir. Ben hemen şunu söyleyeceğim. Kural diyor ki yukarıdaki sayıların toplamının aşağıdaki sayıların toplamına oranı orantı sabitine eşittir diyor. Kolaylık olsun diye ABC'nin toplamına x demiştim ya. Gel hadi bak bunlara x diyelim. ABC'nin toplamı x ya burada senin için sonuçta. Yukarısını topluyorum. X, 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 3x bölü. Şimdi aşağısını toplayacağım. Bakar mısın? A, B, A, A, B ve C var. A, B, C'nin toplamı neye eşit? X'e eşit. Yazdım. Artı. Bir de ne var burada bak? Dikkat et. 1, 2, 3. Bunların toplamı neye eşit? 6 eşit. Yazdım. Yani ben yukarıdakileri topladım, aşağıdakileri topladım. A, B, C'nin toplamına x dedim kolay olsun diye. Ve burada ne ortaya çıktı? A, B, C, A, B, C, A, B, C üst tarafın toplamı 3x geldi. Alt tarafın toplamı A, B, C yani x 1, 2, 3 yani 6. Yine bu arkadaşımız neye eşit olacak kural gereği? Orantı sabitine eşit olacak. Yani 1 bölü 3 eşit olacak. Ne kadar kolay görüyor musun? Şimdi içler dışlar çarpımı yapıyorum hemen. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 3 ile 3x'i çarptım 9x eşittir 1 ile x'i çarptım x, 1 ile 6'yı çarptım 6. X karşıya eksi x diye geçti. Eşittir 6. 8x 6 ise her tarafı 6'ya böldüm. Ne geliyor buradan? X, pardon her tarafı 8'e böldüm. 6 bölü 8 geldi. 8x 6 ise her tarafı 8'e böldüm. X 6 bölü 8 geldi. 6 bölü 8 de sadeleşince nedir? 3 bölü 4'tür. Bu kadar kolay. Yani bu tarz sorularda senin mutlaka ne yapman gerekiyormuş? Kuralı uygulaman gerekiyormuş. Kolaylık olsun diye. Bu kuralı bil, unutma, tamam mı? Bize zaten x sorulmuştu. A, B, C toplamına x demiştim ben. Bana x sorulmuştu. Cevap ne geldi? 3 bölü 4 geldi. Bu tarz soruların devamı için mutlaka beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutma. Bir dahaki soruda görüşürüz. Kendinize bakın. Hepinizi öpüyorum. Mucuk mucuk.